Şimdi bugün ne yapıyorum? Kamerayı niye açtım? Başak ne oldu? Sen bu saatte kamera açmazsın diyenler için dedim ki bir akşam rutini videosu çekeyim. Aslında en çok istenen videolardan bir tanesi sabah rutinimdi ama ben her vlogumda istisnasız her şeyi gösterdiğim için sabah rutinime dahil. O yüzden ekstra bir sabah rutini videosu çekmeyi şu an pek fazla düşünmüyorum. Çünkü rutinlerim vloglarımda gördüklerinizin aynı seyrinde ilerlemeye devam ediyor. O yüzden şu anlık bir sabah rutini videosu planım yok. Ama dedim ki akşam rutinimi çekebilirim. Aslında bakıldığında akşam rutinim adlı bir rutinim yok. Yani her akşam birbirinden farklı. Bazı akşamlar saat 9-10'dan sonra falan inanılmaz bir enerji geliyor. Bazen sporun bitmiş olmasına rağmen bir videoda yapasım geliyor. Bazen annemlerle oturuyorum, bazen kitap okuyorum, bazen full dizi film izliyorum, bazen sadece telefonla oynuyorum ve 200 saatimi telefonla geçiriyorum. Yani aslında spesifik bir akşam rutinim yok arkadaşlar. Ama dün yeni bir kitaba başladım. Bu yüzden hem dizi hem kitap hem film birden götürmeye çalışıyorum. Aynı zamanda götürmeye çalışıyorum. O yüzden dedim ki hani hazır şu an meşguliyetim olan işlerim varken, yani dolu bir gün içerisinde akşam rutinimi nasıl idare ediyorum onu göstermek istiyorum. Tabii ki de her akşam böyle bir rutinim yok. Bazı akşamlar sadece yatıyorum ve dizi izliyorum. Hiçbir şey yapmadan. Eminim benim gibi olan bir sürü insan vardır ama özellikle dolu olabileceğini düşündüğüm, yani verimli geçebileceğini düşündüğüm bir akşamı sizinle paylaşmak istedim ki boş olmasın. Hani verimli bir akşam rutinimi nasıl geçiriyorum aslında bir nevi. Ne zaman yeni bir kitaba başlasam böyle yani hayatım düzenli olmaya başlıyor. Normalde de düzenli bir insanım ama kitap okuduğum zamanlar akşamlarım da düzenli olmaya başlıyor. Normalde benim sabahtan akşam yemeğine kadar olan süre içerisindeki aktivitelerim hep böyle verimli geçiyor, güzel geçiyor. Hani beğeniyorum ama kitap okuduğum zamanlar akşamımı da bu verimli güne dahil etmiş oluyorum. O yüzden bugünü seçmek istedim. Bunu söylemek istemiştim. Buradan sonrasını normal böyle ne yapıyorsam onu göstereceğim. Hadi küçük bir açıklama olacaktı ama 3 dakika falan olmuş oldu. Neyse benim mağaza görün dostlarım ve haydi akşam rutinime geçelim. Berra Hanım, yemek hazır. Bugünkü menümüzde cacık, annemin bize yaptığı hasta çorbası. Buna ben bayılıyorum. Anne bunun içerisinde tavuk var, zerdeçal var, zencefil var. Düğün çorbasında koyduğun şey var mı? Ana kısmı.
Hayır yok. Tam tarif ver o zaman. Zencefil, zerdeçal, pul biber, karabiber, tavuk var içerisinde, bir tavuk suyu var.
Evet.
Bu tam bir hasta çorbası. Şimdi Berra'nın da hasta olduğu için bu da ayağa kaldırır diye umuyoruz. Bir de geçen günden kalan şey değil mi?
Evet.
Dolma var, biber dolması. Birazcık et, biraz da tarhana mı kaldı? Yok o şey, o beğendi.
Beğendim.
Bir de onlar kalmış. Neyse benim şu an tek isteğim o çorbadan yemek. Çok istiyorum ve çok seviyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Metin Bey sofraya hoş geldiniz. Hastalık falan dinlemiyor ve çalışıyor. <laughs>
Bitmesine çok az kaldı. Sonra göreceksiniz bunu. Oturacak <laughs> ablanın üstünde.
Şöyle A101'den miydi Hakmar'dan mıydı Berra?
Bim. <laughs>
Bim'den. <laughs> Bim'den indirime girmişti şu markanın dikiş makinesi. Berra çok istiyordu. Bunu aldılar. Berra şimdi bize balkondaki salıncak için örtü örüyor. Şu örtü değil mi? Bakayım elindekine.
Kumaş.
Hayır, aynen kumaş işte, neyse ne.
Çok alakalı böyle şeylerle.
Aynen. Aynen. Bunu şey yapıyor. Bunu dikecek. Daha sonra biz bunun üstüne artık oturabileceğiz. Berra'cığım belki ben artık kendime tişörtlerimi falan keserim. Benim crop toplarımı içine doğru falan dikersin.
Yaparım. Belki pantolonlara pens atarım.
Ne olur artık, ne olur. Artık terziye para vermekten yoruldum. Çok güzel bir saat. Yani akşam yemeğini erken yemeyi çok seviyorum. Hele böyle 5.30-6.30 aralarında tamamen komple bittiği zaman çok rahatlıyorum. Çünkü sanki akşamım full bana kalmış. Daha yapabileceğim çok fazla şey varmış gibi hissediyorum ki öyle zaten. Şimdi ne yapsam diye birazcık kararsızım. Kitabı okumam lazım, merak ediyorum ama aynı zamanda dizi izlemek istiyorum. Biraz okumaktan yoruldum. Bir de şu var. Üşengen Canlı hesabım için bugün bilgisayar postu paylaşmam lazım. Biliyorsunuz ki bir kitap, bir bilgisayar, bir ben olarak böyle bir temam var. Bugün bilgisayar postu paylaşmam lazım. O yüzden de bir filmin yorumuna girecektim. Yorumunu hazırlayıp aynı zamanda shop'unu, efektini, ayarlarını falan yapmam lazım. Ama onu bir saat sonra falan yaparım. Nasıl olsa saat 9.30 gibi falan paylaşıyorum. Saat daha 7 bile değil. O yüzden daha zamanım var. Belki bir bölüm Modern Family'den dizi izleyebilirim. Çünkü en son sanırım sizinle konuştuğumda 8'in yarısında falandım ki şimdi 9'un yarısına gelmek üzereyim.
My little piggy's got so sweaty. Sexy, right? No, it's gross. That pair of sneakers went for over $200. Was it? That was
Saat 8'e 5 var ve ben sizinle en son konuştuğumdan beri 3 bölüm Modern Family izledim. Hatta arkada hala açık. Şu an yapacak bir şeyim yok ama Eylül ayı ajandamı düzenlemem lazım. Dün biraz başlamıştım yapmaya, ana hatlarını falan çizmiştim. Bugün boyama kısmını falan halledeceğim sanırım.
Neredeyse bitti. Birazını göstereyim size. Yes. Şurada yerini aldı. Tamamdır. Aslında gece böyle akşam yemeğinden sonra atıştırmalık yiyen biri olsaydım gidip size neler yiyorum falan gösterirdim ama akşam yemeğinden sonra hiçbir şey yememeyi yaklaşık 6-7 aydır falan alışkanlık haline getirdim. En son 6'da yemek yedim ve o zamandan beri ağzıma su haricinde hiçbir şey sürmedim. Tabii bazen çok acıktığımda yeşil çay, sade kahve ya da sodayı tercih edebiliyorum ama o da çok canım bir şey istediğinde sıkıldığımda artık. Şu an iyi gidiyor. Suyumu da içtiğim için beni böyle bayağı bir tok tutuyor. Şimdi ne yapacağım dostlarım? Şu an sırada Aşk ve Gurur'u okuyacağım. Bakayım kaçtayım. Şu an 120'deyim. Hedefim bir yarım saat falan okuyup 150'ye gelmek. Hatta mümkünse 170'e gelirsem çok güzel olur. Çünkü gece yatmadan önce bir film izlesem mi izlemesem mi onu düşünüyorum. Kitap çok güzel gidiyor. Aslında ben bunu daha önce okumuştum ama 3-4 sene falan oluyor. O yüzden tam olarak hatırlamıyorum neler olduğunu. Bir tek filmdeki sahneleri aklımda. O yüzden kitap daha farklı gidiyor. Yani ben daha 120. sayfadayım ve sanki filmde bu 120. sayfada olan sahneler filmin yarısında olmuş gibi bir hatırlama anı yaşadım. O yüzden kitabı çok daha merak ediyorum. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Sabahları burası çok iyi oluyor. Akşamları da buradan ışık ters vurduğu için, yani şu kitaplıktan ışık geldiği için çok sapsarı gözüküyor ama neyse. Saat şu an tam olarak 10'u 25 geçiyor. Yaklaşık böyle bir 40 dakika falan kitap okudum. Sonra Sude aradı beni FaceTime'la. Yaklaşık 40 dakikada bir onunla FaceTime yaptık. Öyle bayağı bir zaman geçti. Şimdi suyum bitti. Suyumu almaya aşağı iniyorum. Belki annemle yanında biraz otururum. Sonra dizi izlemeyi planlıyorum ve cilt bakımımı yapmam lazım, dişlerimi fırçalamam lazım, pilimi takmam lazım, ilacımı içmem lazım. Bugünkü hedefim saat 12'den önce yatağımda olabilmek. Normalde beni biliyorsunuz, uyku düzeni hiç olmayan bir insanım. Yani 2'de, 3'te, 4'te falan yatıp sabah 9'da ayağa kalkabiliyorum kendimi çok zorlayarak. Ama şu son bir iki haftadır falan, yani eve döndüğümden beri yazlıktan hep böyle 12, 1, 1.30'da falan yatmaya çalışıyorum. Yani yatma saatimi erken çekmeye çalışıyorum.
Hani ne oldu da birden böyle bir şey yaptığımı soracak olsanız ben de bilmiyorum. Sadece yani 9'da kalkmayı çok seviyorum. Güne erken başlamayı çok seviyorum ama geç yattığım zaman kalkamıyorum ve günüm çok kötü geçiyor. O yüzden erken yatmayı deniyorum ki en azından vücudum sağlıklı uykuyu alabilsin ve eğer gün içerisinde dinç olabilmek istiyorsam, 9'da kalkıp da bütün aktiviteleri yapmak istiyorsam hani birazcık olsun erken yatıp vücuduma enerji vermem gerektiğini kavrayabildim galiba. 21 yaşına gireceğim Mayıs'ta. Yani bunu şimdi kavrayabilmiş olabilmem, hani erken yatmanın vücuda iyi gelebildiğini kavrayabilmiş olalım, bence kutlayabiliriz. Saatlerdir dizi izliyorum. En son annemin yanına indiğim zaman böyle bir yarım saat falan oturdum. Beraber dizi izledik, sohbet ettik, muhabbet ettik. Odama çıktım. Tekrar başka bir arkadaşımla FaceTime yaptım ve şimdi tekrar dizi izliyordum ki baktım ki saat şu an tam olarak 00:01. Artık cilt bakımı yapıp yatma hazırlıklarımı tamamlamam lazım ki bu beni çok yoruyor çünkü yatmayı çok seven bir insan değilim ama yatmam gerektiğini biliyorum. Ama yatmam gerekirken de yapmam gereken sorumluluklarım olduğunu da farkındayım. O yüzden beni anladınız. Gecenin en sevmediğim saati falan olabilir çünkü makyaj temizlemek. Aslında bugün hiç makyaj sürmedim ama size video çekeceğim diye yüzüme birazcık pudra sürdüm o yüzden. Tatile giderken bu Simple'ın minik cep boy denilecek makyaj temizlemesini almıştım. Önce onu bitirmeye çalışıyorum. Alanları sileyim ki kalmasın. Ama bugün erken yaptım, o yüzden Clinique'in 1.0 alkolsüz toniğini kullanıyorum. Tonik cildime iyi gelmeye başladı. Başta bana çok saçma gelen bir şeydi. Aslında cilt bakım bana saçma geliyordu. Yani yüzümü jelle yıkıyordum. O kadar yetiyordu bana. İşte yok kremmiş, yok tonikmiş bilmem ne falan ama şu an öyle değil. Şu an alıştı cildim. Çünkü ben alıştırdım. Toniği süreceğim ve toniğin kurumasını beklerken dişlerimi fırçalayacağım. Cildim bunu kurutana kadar dişlerimi fırçalamaya başlayabiliriz. Dişler de tamam. Sırada cilt kremimiz var. Şu anda cildim tonikten dolayı kuruduğu için üstüne çok iyi geliyor. Şimdi aşırı sivilcesi çıkmayan ama sivilcesi çıktığı zaman ne kullanacağımı bilemeyen arkadaşlara sivilce kremi önermek istiyorum. Şu. Şöyle arkadan gözüküyor mu? A, I olanı unutmazsam aşağı adını yazarım zaten. Öncelikle bunu cildime sürüyorum. Üstüne de Bepanthen sürüyorum. Yani bu nokta şeklinde sıkıp üstüne nokta şeklinde Bepanthen koyuyorum. Çünkü bu benim cildim biraz böyle yakıyor. Yakıyor dedim hani diş macununuzu cildinize bırakırsınız da çıkardığınız zaman orası kırmızı olur, böyle yanmış gibi olur, onun gibi oluyor. O yüzden cildime de zarar vermesin diye üstüne Bepanthen'le bunu birlikte kullanıyorum ben. Ama yaz başında güneş kremi alırken sivilce kremi aldı Berra kendisine. Şu markanın Eczaneden aldık Akela diye. Bu antibiyotikli bir sivilce kremi. Yani bunu kullandığınız zaman yani çok etkili bir krem. Zaten jel gibi bir şey ve cildinize ilk temas ettiği zaman böyle biraz yakıyor gibi ve direkt kuruyor. Sabah yıkasanız bile çok zor geçirebiliyorsunuz. Jelle falan böyle iyice temizlemeniz lazım. Gerçekten sivilceniz olduğu zaman kullanmanız için çok mantıklı. Ama normal günlük hayatta antibiyotikli olduğu için cilde fazla yükleme olabileceği için dikkatli olmanızı önerebilirim. Ama şöyle ki ben her akşam <laughs> kullanıyorum çünkü şu aralar çok sivilcelerim çıkıyor. Bir ilaç kullanmaya başladım. O ilaç bir öyle bir böyle yapıyor falan derken cildim kötü oldu. O yüzden bugün de bunu kullanacağım. Tada! Şimdi son aşama. Hep bana söylüyorsunuz Başak senin şu tarafında bir şişlik mi var diye, apsem yaptı falan diye. Şöyle benim çenemde sıkıntı var. O yüzden bir tarafım daha şişkin duruyor. Apse falan yok, ağzıma sakız falan yok. Sadece bu tarafım daha şişik, çenemin olduğu, kemik olduğu taraf. Sonuçta herkesin yüzü eşit değil. Yani benim de yüzüm eşit değil. O yüzden öyle. Çenemde sıkıntı olduğu için plak kullanıyorum, diş plağı. Gece yatarken rahatlatıyor. Bir tek alt için kullanıyorum ben. O yüzden bunu taktıktan sonra çok fazla konuşamayacağım.